Biz yorumlara YouTube Stüdyo üzerinden bakıyoruz. Orada ardışık bir şekilde görebiliyorsun bütün yorumları. Rahatça bütün videoları görüyorsun. Oranın da şöyle bir sorunu var ama. Bazen size verdiğim cevap sizin yorumunuzun altına düşüyor. Ve bana böyle bir bildirimle gelmiyor. Anlayamıyorsun bir türlü karşıdan cevap gelene kadar. Ve ben şu dönemde sadece linç yemiyorum. Bir yandan da bol bol iltifat yiyorum. 65 yaşında bir tane adam yazmış bana. Evladım gösterin çok güzel. Yer yer kendi çocukluğumu, yer yer kendi gençliğimi gördüm. Aferin böyle devam et diye. Altta benim cevap, ben de senin ananı. Abi karşıdan cevap gelene kadar bilmiyorsun şimdiye kadar kaç kalp kırdım farkında bile değilim ve bazen de tam tersi oluyor. Adam 7 sülaleme sövmüş, altta benim yorum teşekkürler. Böyle küfür gamsızı gibi geziyorum ortalıkta. Çok oluyor. Eğer böyle alakasız bir şey geldiyse benden bilin ki ya da millete sövmeyi çok seviyorum, böyle bir sorun var diye bahsediyorum. Bilemeyiz.
İnsanoğlu maymundan üreyebilir mi diye bir deney yapıyorlar. Üç ırk çağırıyorlar. Laz, Kürt, Türk. Bunların hepsine maymun veriyorlar. Diyorlar ki üreyin. Laz yapıyor iki çocuk. Türk yapıyor üç çocuk. Kürt yapıyor bir çocuk. Diyorlar ki Laz okey normal. Türk evet gayet normal istatistikte. Bir dakika diyor, bu nasıl Kürttür ya? Bir çocuk yapmış. Diyor gel buraya. Sen nasıl diyor bir çocuk yaptın? Diyor ki abi bana erkek maymun vermişsiniz.
İzmir'de oyunum var. İzmir'deki oyun son hafta 18 plus bir yere alındı. 13 yaşında bir çocuk gelemiş. Bana attığı mesaj şu. Bir yıldır bekliyorum, götünü sikeceğim göt veren. Şu kadar bak. Şu kadar. Bıyığını kesmemiş. Bıyığı var böyle, onu göster. Böyle bakıyor fotoğraf. Profil fotoğrafı böyle duran bir çocuk bak böyle. Bunu gel hadi söyle. Gerçekte söyle bunu hadi. Sosyal medya.